Arkadaşlar, BİO Murat kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Murat Şebin. Full tekrar konularımızda sizlerle tekrar beraberiz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda konularım şunlardan oluşmaya başlayacak. Canlıların sınıflandırılması ve çeşitliliği, canlılar alemi, virüsler, mitoz bölünme, eşeysiz üreme, mayoz bölünme ve eşeyli üreme kavramlarından birkaçını anlatmaya çalışacağız. Bu ünitelerden arkadaşlar malumunuz buradan bizim karşımıza iki tane soru çıkacak. Bunlardan bir tanesi sınıflandırma, bir tanesi de hücre bölünmeleri olacak arkadaşlar. Evet, sınıflandırma <clears throat> tarihi gelişmeye baktığımız zaman ilk olarak Aristoteles tarafından yapılan bir sınıflandırmamız var bizim. Ampirik sınıflandırma. Bu sınıflandırmada Aristo amcamız analog organları kullanmış. Yani görevleri aynı fakat kökenleri farklı olan organları kullanmış. Yani Aristo amcamız canlının neyine bakmış? Dış görünüşüne, yani morfolojik yapılarına bakmış. Yarasanın kanadıyla sineğin kanadı ikisi de uçmayı sağlıyor demiş ve görevdeş olduğundan dolayı kökenlerine bakmadan bunları aynı gruba dahil etmiş. Yani Aristo amcamız kısacası şunu bilmemiz lazım. Burada neye dikkat edeceğiz? Aristo amca analog organa bakıyor. Aristo amcamız morfolojiye bakıyor. Aristo amcamız canlının yaşadığı çevreye bakıyor. Yani ampirik sınıflandırmada dikkat edilecek olan hususlar bunlar ama bugün bunlar geçerliliğini ne yaptı? Kaybetti. Charles Linne ve ekibi filogenetik sınıflandırmayı kurdu arkadaşlar. Bu sınıflandırmada homolog organa baktık. Peki homolog organ ne? Kökenleri aynı. Embriyolojik gelişim sürecinde aynı kökenden oluşan organlar varsa bunlar aynı gruptadır denildi. Balinanın ön yüzgeci, yarasanın kanadı, efendime söyleyeyim köpeğin ön ayağı, bunların hepsi homolog organdır. Görevleri aynı olmayabilir ama kökenleri aynıdır. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir özellik geliyor. Eğer bir canlı homolog organlar varsa bu canlılar aynı sınıfta olduğunu kesinlikle ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Charles Linne ve ekibi bu sınıflandırmayı kurarken canlının nelerine baktı arkadaşlar? Burası çok önemli. Nelerine baktı? Homolog organ benzerliğine baktı. Protein benzerliğine baktı. Değil mi arkadaşlar? DNA benzerliğine baktı. Anatomik benzerliğe baktı. Anatomik benzerliğe baktı. Embriyolojik benzerliğe baktı. Beslenme şekline baktı arkadaşlar. Bunlar çok önemli.
Boşaltım ürünlerine baktı. Boşaltım ürün benzerliğine baktı ve simetrik yapılarına baktı. Yani arkadaşlar <clears throat> filogenetik sınıflandırmada bunlara biz dikkat ettik. Şimdi buraya tekrar geri döneceğim. Bundan sonra arkadaşlar bakın ilk kavramımız bizim ne oldu? Tür kavramı oldu. Ortak bir atadan gelen benzer özellikleri taşıyan, doğal koşullar altında çiftleşebilen fakat çiftleştiğinde verimli döller veren canlı topluluğuna biz tür dedik. Mesela atla eşek çok klişe bir örnek ama çiftleştiği zaman ne oluyor? Katır oluyor. Fakat katır bir tür değil. Çünkü verimlilik yok. Evet, tür isimlendirilirken ikili adlandırma, mesela Pinus nigra ikili adlandırma kullanılır. İlk ismimiz cins ismi, ikincisi tür ismi değil, tamamlayıcı ya da tanımlayıcı. İkisi beraber ne? Tür ismidir dedik arkadaşlar. Şimdi geri geliyorum arkadaşım. Bakın. Evet. <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı demiştik. Tür, cins, aile, familya, takım, sınıf, şube, alem. Türden aleme doğru bakın. Türden aleme doğru. Küçükten büyüğe doğru. Birey sayısı ne oluyor? Artıyor. Canlı çeşitliliği artıyor. Genetik DNA çeşitliliği artıyor. Genetik benzerlik azalıyor. Protein benzerliği azalıyor. Ortak özellik azalıyor. Homolog organ sayısı azalıyor. Analog organ sayısı ne yapıyor? Artıyor. Kandaki çökelmede ne oluyor? Azalıyor. Bunlar arkadaşlar <clears throat> küçükten büyüğe doğru, genelden özele, özelden genele doğru bu ifadeler oluyor. Şimdi yanda arkadaşlar alemden türe doğru ve bakın yandaki grafikte X ve Y özellikleri sınıflandırılma kategorilerinin değişimi gösterilmiş. Canlı sayısı. Canlı sayısı bakın alemden türe doğru gidiyoruz değil mi arkadaşlar? Bakın alemden türe doğru gidiyoruz. Canlı sayısı ne olmalı? Azalmalı. Eksi koyuyorum. Protein benzerliği alemden türe doğru ne olmalı? Artmalı. Analog organ alemden türe doğru ne olmalı? Azalmalı. Alemden türe doğru ortak özellik gen sayısı ne olmalı? Artmalı. Yani 2 ve 4 artı Y'ye yazılmalı. 2 ve 4 artı Y'ye yazılmalı. Cevabımız çıktı.
Evet, şimdi <clears throat> ÖSYM tarzı bir soru arkadaşlar. ÖSYM tarzı bir soru. Aşağıdaki verilenlerden hangisi iki canlının aynı tür olduğunu söyleyebilmek için tek başına yeterlidir? Güzel bir ifade. Fazla sayıda homolog organ bulunması olabilir ama tek başına yeterli değil. Aynı habitatta yaşaması, aynı alanda yaşaması olamaz. Bu ana zaten bu morfolojik benzerliği de gösterir. Aristo'nun kavramına girer bu. Kromozom sayısının aynı olması bu da göstermez. Moli balığı ile insan 46 kromozomlu, her 46 kromozomlu olan insan diyemiyoruz. Kromozom sayısı canlıların sınıflandırılmasında kesinlikle bir kriterimiz değil. Aynı beslenme şekline sahip olması, inekle koyun aynı besleniyor diye aynı tür diyor muyuz? Demiyoruz. Aralarında verimli döller veriyorsa işte bu onun aynı tür olduğunu ne yapar? İspatlar. <clears throat> Evet gençler. Şimdi hatırlayalım, önemli. Biz canlının sınıflandırılmasında 6 alem göreceğiz. Bakteriler alemi, arkeler alemi, protistalar alemi, bitkiler alemi, mantarlar alemi ve hayvanlar alemi. Şimdi bakalım. Şu iki alem prokaryot, prokaryot. Her ikisi de mutlaka ne? Tek hücreli. Her iki alemde de ototrof beslenen de var, heterotrof beslenen de var. Görüyor musunuz? O zaman her tek hücreli canlı bakteri ya da arke diyemiyoruz. Bakalım, çünkü burada da tek hücreli var. Peki buradan sonrakiler arkadaşlar bakın alıyorum. Buradan sonrakilerin tamamı ne? Tamamı ne? Ökaryot. O zaman bizim prokaryotumuz iki alem. Bundan sonrası ökaryot. Protistalarda ototrof olan var, heterotrof olan var. Tek hücreli olan var, çok hücreli olan var. Bitkilerin tamamı çok hücreli, tamamı ototrof. Tam parazitler heterotrof. Bunlar istisnadır arkadaşlar. Mantarlar ökaryot, tek hücreli olan da var, çok hücreli olan da var. Mantarların tamamı heterotrof. Hayvanların tamamı ökaryot, çok hücreli ve tamamı heterotrof. Ne yapıyor? Besleniyor. Şimdi geliyoruz. <clears throat> Evet, çok güzel bir soru. Bir hücrenin bitki, mantar veya bakteri hücresi olduğuna hangilerine bakarak karar verilmez? Depo polisakkarit olarak glikojen sentezlediğinin bilinmesi. Bakıyorum şimdi mantarda da glikojen var. Bakteride de glikojen var. Ben glikojen sentezliyor diye kesin bilebilir miyim ne olduğunu? Hayır. O zaman bunu alayım. Karar veremedik bununla ilgili. Besin üretimde çift zarlı organel besin üretiyorsa bu kesinlikle ne? Bitki. Evet, çift zarlı organel kullandığına göre kesinlikle ne? Ökaryot. Kesin karar verdim mi? Verdim. Hücre duvarında bulunan maddenin yapısı. Mantarlarda kitin, Bitkilerde selüloz, bakterilerde peptidoglikan. Karar verdim mi? Verdim. DNA'nın halkasal olması prokaryot olduğunu gösterdi. O halde kesinlikle 1'e bakarak ne yapamadım? Anlayamadım. Evet. Kuşlara ait özelliklerden hangileri plasentalı memelilerde gözlenmez? Yani bizde. Sabit vücut ısılı olma gözlenir. Tüy yapısına sahip olma, bizde tüy yok, kıl var. İç döllenme dış gelişme değil, iç döllenme, iç gelişme. Bu da gitti. Yavru bakımı davranışı gösterme gözlenir mi? Gözlenir. Hangisi plasentalı memelilerde gözlenmedi? 2 ve 3 gözlenmedi. <clears throat> Evet arkadaşlar, burası çok önemli. Malumunuz biz 6 alem gördük. Bakın geri geliyorum arkadaşlar. 6 alem gördük. Bakteri, arke, protista, bitki, mantar, hayvanlar. Canlıların sınıflandırılmasında bunlar mevcut. Peki bakın şimdi arkadaşlar. Hani virüsler nerede? Bu sınıflandırmanın hiçbirinde görünmüyor. Peki virüsler canlı mı? Yo. Cansız mı? Yo. Ne? Tam olarak karar veremediğimiz için sınıflandırmaya dahil etmedik. Dolayısıyla bazı özellikleriyle canlı, bazı özellikleriyle nasıl? Cansız. Mesela mutasyona uğramasıyla canlı, DNA içermesiyle canlı, canlı içinde çoğalmasıyla canlı, canlı dışında kristalleşmesiyle cansız. Canlı dışında çoğalamaması, protein sentezleyememesi, ATP sentezleyememesinden dolayı da nasıl? Cansız özelliğine sahip. O halde bakın sınıflandırmaya bir genel giriş yaptık. Şimdi bir dahaki videomuzda arkadaşlar çok detaylı bir şekilde virüsleri ne yapacağız? İncelemeye çalışacağız. Şurada bir girişimizi yapalım. Virüslerde bir baş kısmı, baş kısmında DNA ya da RNA'dan oluşmuş nükleik asitlerden bir tanesi bakın veya bağlacı var. DNA varsa RNA yok, RNA varsa DNA yok. Bir boyun kısmı var, bir de kuyruk kısmı var. Kuyruk kısmıyla kendisine uygun olan virüse ne yapıyor? Virüs kendisine uygun olan hücreye tutunuyor. Buradan tutunuyor. Burada daha önceki canlıdan almış olduğu enzimlerle hücre zarını eritiyor ve içeriye girip içeride çoğalmaya çalışıyor. Evet, böylelikle bir dahaki dersimizin konusu da ne olmuş oldu? Belirlenmiş oldu. Virüsleri işleyeceğiz. Evet, kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi ve videolara mutlaka yorum yaparak kanalımızı desteklemeyi ihmal etmeyelim. Evet, hepinize şimdiden başarılar diliyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar.